Porstan Camisi bayağı bir inşaatta ya. İskele, boydan boya iskele kurulmuş ha. Buraya şey mi yapacağız? Yazı mı yazıyor, nakış mı yapılıyor?
Buraya komple nakkaş yazı olacak, yazı olacak. Pencereler değişecek.
Ha, pencere değişecek.
E, pencerelerde renkli şey olacak, Osmanlı tuğraları gibi şeyler olacak.
Ha, büyük şey, camilerde oluyor.
He, büyük, he, aynen.
Evet, doğru doğru. Öyle değişik renklerde, doğru.
Değişik renklerde boyama yapılacak. Ustalarımız yukarıda çalışıyor.
Maşallah. Ustalar. Buraya koca bir inşaat olmuş ya. Fabrika şey inşaatı gibi, site inşaatı gibi.
Evet.
Koca bir inşaat.
Büyük, büyük bir nakkaş için uğraşıyoruz.
Ha, nakış işlerini yapıyorsunuz.
Evet.
Dışarıda da bayağı işler varmış herhalde. Dışarıda.
Dışarılarda da, evet, dışarıda da
Baksana buralar hep camide şu an namaz kılınmıyor tabii. Bu kadar inşaat.
evet, şu anda ibadet duruldu.
Ama önemli olan düzelmesi canım. İbadet geçici olarak.
Evet, yani düzenlenecek en az
Neyse köyde cami çok ya. Başka camide yapılırsınlar.
bir ay, bir ay, bir buçuk ay bir ibadete kapattık.
E, köyde cami çok. Başka camide yapılırlar ya. Bir şey olmaz. Önemli olan düzen olmaz. Bayağı uğraştınız canım buraya.
Vakit namazı kılmak için e, yer ayırdık da işte cuma namazlarında diğer camilere yönlendiriyoruz.
Ha.
Şadırvanı değiştireceğiz.
Şadırvanın altını
E, orayı değiştireceğiz. Altını komple değiştireceğiz.
üstüne de şingil mi yapacaksınız?
Üstüne şıngıl yapacağız.
Ha.
İşte böyle çalışmalarımız.
Mermerler yapacaksınız şurada, öyle mi?
Bu yanlara mermer döşeyeceğiz. Köşelere.
Vallahi bizim cami çok güzel oldu ya. Çok em emeğinize sağlık hepiniz.
Yani buralara yani hafta sonları çalışma yapıyoruz yani burada.
Davud abi gel işte.
<laughs> Evet.
Mehmet Hoca da çok yardım ediyormuş.
Mehmet Hoca'nın çok büyük emeği var. Allah razı olsun. Mehmet Hoca'nın çok büyük emeği var.
Ha iyi ya. Şunlar ne?
Zaten olmasa.
Şu plastikler.
Onlara şıngıl. Üstüne şıngıl döşeyeceğiz.
Ha, şingil mi o?
He.
Ha, malzeme alındı yani.
Evet, malzeme alındı. İşte bugün gelecekti de işte birazdan gelir.
Ha. İyi, Allah, Allah yardımcınız olsun. Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.